Akdeniz'de Osmanlı İmparatorluğu'nu pekiştiren kardeşler ve Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı bomba gibi geldi. Mükemmel çekimler, mükemmel aksiyon dolu sahneler ve mükemmel plato. Dünyaca ünlü yönetmenlerin izi var zaten dizide arkadaşlar. Vikingsler ve Karayip Korsanları etkisi de görebiliyor. Bazı kaynaklara göre Oruç Reis kardeşi İlyas'la beraber deniz ticareti yaparken Ege'de Rodos şövalyelerine tutsak düşüyor. Ve sonrasında burada yaşadıkları serüvende tüccar olmaktan çıkıp bir korsanlığa doğru gidiyorlar. Ayrıca kaynaklarda Hızır Reis'in de sonradan onlara katıldığı söyleniyor ve Akdeniz'de büyük savaşlar verip ganimetler elde ettiği söyleniyor. Bizim gemimizde ihanetin bedeli soğuk demirdir arkadaşlar. Oruç Reis korsanları, cani korsanları elden geçiriyor ve liderleri öldürülüyor. Liderlerin abisi Antoine'ın namlı eşkıya olduğu söyleniyor. Arkadaşlar Oruç Reis gelecek bölümde İshak'ın evini basan Antoine'ın peşine düşecektir muhtemelen. Dizide çok önemli bir detay var arkadaşlar. Bu detaya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size Hızır Reis'ten bahsedeceğim. Hızır Reis bir define haritasından bahsediyor ve bir anahtarın sırrın peşine düşüyor. Ve bu sırrın da Şehzade Murat'ta olduğu söyleniyor ve Şehzade Murat'ın peşine düşüyor. Ayrıca Hızır Reis'in elinde ganimetler var. Yani bunu Cem Sultan Şehzade Korkut'a verdiği söyleniyor ve oradan da Hızır Reis'e ulaşıyor. Yani ilerleyen bölümlerde bir karakter daha görebiliriz Şehzade Korkut'u oynayan. Zaten tarihte de dört kardeşin Şehzade Korkut'un himayesine girdiği söyleniyor sonradan. Şimdi gelelim arkadaşlar o bomba detaya. Hızır Reis ben Baba Oruç'a benzemem diyor bir sahnede kardeşine. Burada muhtemelen iki kardeş arasında tatlı bir rekabeti görebiliriz gelecek bölümlerde. Sırrın detayını gelecek bölümlerde daha net öğreneceğiz. Burada tabii Kılıç Bey'in oğlu Oruç Reis ve Hızır Reis'le artık iç içe olmaya başlayacak. Daha yakından tanıyacak ve onların da kendi arasında bir fikir ayrılığını göreceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.